Kemiklerim kırıldı.
Kendine gel.
Hayda. Oha, süper görünüyor.
Ya, kim o? Ha.
Resim çekmem lazım.
<laughs>
Kafa sallıyorum.
Ne kafa sallıyor. <laughs> Ee, burada next tape.
Bir dakika. İçinizde Kara Ambar Kamyoncular Derneği'ne üye olmayan var mı?
Şaka mı? Gözlükle yılan mı öldürüyoruz şu an?
Al onu.
Bir şey de yok değil mi?
Lan araba yanacak. Dostlarım hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyun serisiyle R V there yet'le sizlerleyiz. Mustafa burada, Murat burada ve Buse burada. Eğlenmeye çalışacağız. Çok keyifli bir oyun olduğunu düşünüyoruz. En, en azından şöyle ilk giriş ayarlarını yaparken ki gördüm. Allah! Murat uzaya uçacak birazdan. <laughs> Umarım sizler de key- keyif alırsınız.
Kim o çöpe?
Videoyu beğendiğiniz takdirde beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Abone olarak destek olabilirsiniz. Bildirimleri açmayı unutmayınız. Gençler, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Emin abi, şimdi şöyle bir şey var.
Merhaba.
Biz bir bunu oraya kim bağladı?
Mustafa'nın işi.
Heh,
Ben bir şey yapmadım.
Ben bağladım.
tamam tamam. Şimdi bizim yol kapanmış. Biz kampa geldik ama yol kapanmış. O yüzden yolumuzu kendimiz bulacağız. Böyle bir hikayedeyiz. Loot yapacağız. Etrafta bulduğumuz ürünleri toplayacağız. Dart var burada. Dart ne oluyor? Atabiliyor muyum dartı? Allah, attım.
Bana atmasaydın abi.
Aa, şey,
Can, can, can falan gitti mi ki?
Yo.
Bir şey olmuyor herhalde.
yok.
Empty. Tamam.
Şu menü var yerde, onu okuyabiliriz. Hani şunu bir
Manual.
Burada yerde
Uy.
kurcalayın onu.
burger...
Buyur. Manual sana.
Aa, Semi olay bu bak.
Aha.
Al.
Bu ne?
Neredesin?
Bir yerdeki ne? Şunu al, alsanıza yerdekini bir. Onu yiyebiliyor musun?
Sosis.
Burger.
Yiyebiliyorum. Ne oluyor lan?
Yedi ve bayıldı.
Kemiklerim kırıldı. <laughs> Kemiklerim kırıldı.
Kendine gel.
Hayda.
Şu an kemiklerim kırıldı arkadaşlar.
Ha, riva, tamam kaldırdım.
Ama geldim.
Tamam. Tamam. Demek ki her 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 bulduğumuzu yemeyeceğiz.
Demek sos yemeyecek miyiz?
Murat o ne?
Abi benim de kemiğim
Şunu al.
Ee, aldım.
<laughs>
Al. Heh.
Hmm.
Tamam.
Tamam. Erken uyan. Güneşi izle.
Ben bunu okurken görebiliyor musun?
Not friendly. Tamam. Go home.
Evet.
Tamam. altmış beşinci yola bağlanacağız. O, o yola bağlanacağız.
Biz kampı falan hepsini yapmışız ama bunu yapamamışız. Tamam. Şimdi etrafta lootlayabileceğimiz bir şeyler var mı? Bir bakalım. Ona göre yavaştan karavanımıza binip şu karşıdaki tepeden gidelim diyorum. Bir tek şeyi duydum. Bir ayı varmış. Ayıdan kaçıyormuşuz. Haberiniz olsun. Ayıyı, gö- ayıyı gördüğünüz yerde run Forrest run. Haberiniz olsun.
Tamam.
Suyun altında sizin sesiniz çok komik geliyor.
Aynen.
Evet, şoförümüz Mustafa. Hadi bakalım bizi götür.
Let's go.
Let's go.
Ben Mustafa'nın yanına oturmak istiyorum şuraya. Heh. <laughs> Mustafa çok komik görünüyor lan. <laughs> Eline, eline sigara alsana. Bir dakika. Kim o?
Oha, süper görünüyor.
Ha. <laughs>
Resim çekmem lazım. Kafa sallıyorum.
Ne kafa sallıyor. <laughs> Kapıyı kapatalım, dış kapıyı. Bu ne? Aa, map.
Evet.
Bir dakika, burada map var.
E,
Gençler.
Evet, map de var orada.
baktım ona baktım.
Biz neredeyiz? Campsite.
Bak şoför her şeyi yapmış.
Tamam bak. Exit. E, çıkış hemen önümüzde görünüyor aslında. Buradan yukarı yola doğru çıkıp oradan sağa dönüp aşağı inersek exit to road altmış beş yazıyor. İleride gas station varmış.
Ulusoy Turizm'in sayın yolcuları, kemerlerinizi bağlayıp
Ben bunu yerine bir koyayım.
koltuklarınıza oturmanızı rica ediyorum.
Evet, arka, arka ikili lütfen yerinize oturursanız. Allah. Mustafa sen şoförmüşsün be kardeşim ya. Şş, bir bak bana. <laughs>
Çok iyi.
Glowbox bu ne? Aa, manuel burada da varmış. Ee, burada next tape.
Bir dakika. İçinizde Kara Ambar Kamyoncular Derneği'ne üye olmayan var mı?
Ben yapmıştım geçen üyeliği de.
Kuru pilav yoktu. Olmadım diye.
Kanka şimdi buradan sağa doğru dönmem lazım. Sağ. Aynen sağ aşağı.
Sen söyle abi bana. Tamam.
Aha, ne oluyor?
Evet. Bir sesler oluyor.
Ne oluyor?
Ha, yol şimdi kapanıyor.
Taş taş yıkılıyor.
Mu acaba?
Hayda. Oy.
Devam. Tamam bak işte yol kapalı aynen. Normalde buradan bizim çıkmamız lazım.
Benim hala kemiklerim kırık.
Ama çıkamıyoruz. Dolayısıyla soldan devam edeceğiz. Aa dur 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 kanka dur, girme dur. Kanka sana buradan yol yapacağız şimdi.
Şuradaki siyah şey ne?
Ee, nasıl olacak o?
Aç kapıyı.
Ne yapıyoruz şu an? Aşağı mı indiniz?
Şöyle yapsak. Şunu da şöyle koysak.
Hayır, bunu alamayız.
Allah, bu aşağı yuvarlanıyor. Suha seni buradan arabaya hasar vermeden geçirmemiz lazım.
Bu nasıl geçecek ki bu araba buradan?
Şöyle koysam ikisini.
Dur şu olmadı.
Aha. Bir sürü tahta getirdiniz.
Şunu bir al. Bir saniye. Ya şöyle azıcık. Heh.
Tamam. Şunu da şunu da koydum.
Başka yok, bu kadar var.
Karşıdan da aynı anda tutuluyor mu?
Tamam, on numara oldu.
Yok, aynı anda tutulmuyor.
Dur üstüne atma.
Tutulmuyor galiba.
Dur dur. Bir saniye. Bir tane de şuraya atalım.
O, o tarafa atma. Oradan düşüyor kanka.
Tekerin üstüne
Oradan boyu yetmiyor. Veya biraz daha öne gelerek at.
A, şöyle atalım.
Heh.
Dur.
Olmadı.
Azıcık sağlı. Hmm. Buradan geçmez ya bu araba.
Ya bunun lastiği geçer sanki ya. Mustafa sen bir geç kanka direksiyona.
Dur.
Gel kanka. Ben sana göre söyleyeceğim. Tamam, bir hafif sol yap. Hafif sol.
Tamam. On numara.
Tamam. Düz gel. So- hafif sollu düz. Düz devam. Çıktın. Tamam, güzel. Arka... Aa, çıkmadı mı?
Araba buradan nasıl geçti?
Çıktı mı? Çıktı. Nice.
Çıktı çıktı.
Tamam, bu tahtaları alıp yukarı yerleştirelim. Yerleştirebiliyor muyuz? Dur bakayım.
Tahtaları
Yukarıda bir yer daha var koyabileceğim.
Tahtaların hepsi nereden çıktı?
Yerden bulduk.
aracın üstüne
Tamam, buraya koydum bir tane daha.
Hii.
Başka var mı koyulacak yer? Ba- onlar durmaz.
Başka gözükmüyor.
Onlar durmaz. Eğer takmazsa durmaz onlar.
Bak bu taraftaki tahta kısa.
nereye takıyorsun?
Daha uzunu varsa kısayı çıkartın, uzun takın.
Tamam, onu bir al. Şimdi Murat, bu şuradaki takılı olanı al.
Onu dur.
Atlamasaydın. Dur.
Geldim arkadaş.
Bekle. Şunu bıraktım yere.
Hı.
Ben durayım mı şimdi, kıpırdamayayım mı, ne yapayım?
Evet onu tak. Aynen daha iyi.
Ha, evet.
Kanka tahtaları aracın üstüne yerleştiriyoruz da kıpırdama şimdi.
Başka yer yok. Tamam daha.
Başka yok. İki tane mi alabiliyoruz?
İki tane alabiliyoruz aynen.
İki tane alabiliriz.
Ay buraya bak, şu demir var buraya.
Bunlar durmaz kanka. Şey, direkt yerleştirebilmen lazım.
Mantıklı.
Yani bak şöyle diyeyim sana.
Attachment diyor.
Bu arada itemlarımız var, fark ettiniz mi?
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Murat mesela bak. Al eline tahtayı.
Hı.
Bak soldaki yere gel. E'ye bas. Şu yana.
Tamam.
Basınca yerleştiriyor.
Ha, tamam.
O yerleştirmezse düşer bu.
Aynen. İki tane.
Tamam, gidelim.
Var. Önümüzde sandık gibi bir şey mi var?
Sandık mı var?
Taş mı?
Taş herhalde.
Efendim Murat.
Şu, şu kahveyi iç bakayım. Şu sağındaki.
<laughs>
İç bakayım şunu.
Ben de çayımı içeyim o ara.
Kanka yok, içemiyorum.
Sen içsene.
Araç araç sürerken araç sürerken herhangi bir aktivite
Şoförün dikkatini dağıtmayın.
Ben harita aldığım için dur bakayım.
yaptım.
Şöyle bira koyayım size. Al.
Kanka kahveyi aldım, içtim. Aa, attı aşağı, atma oğlum.
Ama işte attım.
Git, gidiyor, bardak gidiyor.
Aldım ben onu.
Burada bir şey var. Oraya koyun arabayı isterseniz.
Tamam tamam gidelim. Daha girme bence. Daha gitme.
Bu ne? Aa, scrap metal varmış.
Orada dur.
Aldım.
Abi falan zıplıyor bu.
O ne? O ne? Aa, yılan var lan. Oğlum yılan var.
Şşş.
<laughs> Öleceksin şimdi.
Araba.
Yılan soktu beni.
Ne yılan? Nasıl?
Bayağı yılan var yerde.
Bak bak şu, nerede tıslıyor ama göremiyorum.
Aha bak burada burada bak. Gelin benim yanıma.
Abiler muhtemelen zehirleniyoruz. Kemiklerimiz kırılıyor. Hastalanıyoruz. Acıkıyoruz.
Ha şu şey.
Evet, beni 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 de soktu.
Aa burada.
Allah kahretsin.
E bunu
E, zehirlenmeyi...
Burada evin içinde falan da var. Baksana evin içinde de var.
Uy uy.
Tamam şimdi biz bunlara nasıl başa çıkacağız?
uzak dur. Oy.
Sprey var. Abi bak ayı spreyi var. <laughs> Ayı gelecek buraya.
Ayı spreyi neymiş ya?
Bir dakika ayı spreyi. Ölmüşler.
Eyvah. Mustafa'yı öldürmüş.
Bizimki şoför gitmiş şoför.
İyileştim.
Bir dakika o zaman.
Antidotu kullanın.
Revive dedim.
Oğlum bana gene beni soktu ya.
Ya sonra beni de soktu.
Bir şey diyeceğim. Biriniz bana gelebilir mi?
Dur.
Kanka ölme kanka.
Neredesin?
Acaba şu an be- bana geldiğin zaman bir şırıngır mırıngır bir şey çıkıyor mu acı?
Şırınga kullandım değil mi ben bir tane?
Bana
Allah Allah.
Masanın üstündeydim.
verdi.
Şu masanın üstündeydim. Şu evin içinde yok mu bir, bir şey buna vurabileceğimiz?
Gözlük var, şapka var.
Atın abi, gözlüğü al, at yılanın üstüne.
Çekmeceler açılmıyor. Gözlüğü al, yılanın üstüne at. Nasıl bir cümle lan o?
Ha at, Q'ya basılı tut. Yılana doğru dön. Q'ya basılı tut. Çok fena şey.
<laughs>
Dur.
Şaka mı? Gözlükle yılan mı öldürüyoruz şu an?
Al onu uzak.
Aha vurdum vallahi.
Vurdun da o, o hayır ölmedi, o ölmüyor.
Öldü mü?
Ben bir şeyler aldım bu arada. Evin birinde çivi gibi bir şeyler vardı.
Burası değil mi?
Tamam o zaman devam edelim. Burayı bitirelim, hadi devam edelim.
Onlardan ben de aldım.
Abi bu zehiri nasıl geçireceğiz ya?
Gidelim.
Şu man
Medkit yok mu içeride ya?
Panzehir yapacaksın.
ma- manuele baksana bir sen Buse.
Bakalım.
O manuelde yazıyordur belki. Gel gel Mustafa sen geç.
Ben şimdi anlayacağım olayı. Dur. Al bakayım şunu.
Bir şey de yok değil mi?
Lan araba yanacak. Ama nasıl oluyor O- otobüs? Şu haritayı bana bir verin ya. Oğlum askıya almışsın arabayı. Dur.
Arabanın arkası parçalanmış abi.
Araba parçalandı.
Mustafa'cığım,
Gençler.
Araba param.
şoförüm. Tavan mavan aşağı inmiş oğlum.
Paramparça.
Aa.
<laughs>
Dedim ki iki dakika dur ya.
Bu ne? Lan.
Ben diyorum araba niye gitmiyor?
Acaba ta Aa merdiven bile yok.
Araba bağlanmış.
Çatıya da çıkamıyoruz artık.
Bu arabayı kim
Arabayı kim
E
bağladı peki?
bağladı?
peki bu, bu gibi durumda ne yapacağız?
Dur.
Bakıyoruz Manuel abi.
Tanıdık bir sanayici var mı? Senin vardır İstanbul'da.
Şunu tekrar bağlayın şu ipi.
Bak burada power drill falan var.
Ağaca bağlayın.
Manueli açalım. Kim şarkı söylüyor?
Ya bir de arabayı R'de bırakmış, araba ötüyor ya.
<laughs> Kim şarkı söylüyor? <laughs> Abi ehliyeti kasaptan mı aldınız?
Tavan mavan aşağı inmiş diyor.
Oğlum arabanın canı kalmamış.
Hemen hallediyorum.
Ön tarafı ön tarafı bağlayan oldu mu?
Bak motor oil var. Drill var.
Yok. Bir şey diyeceğim ya, burada bir tam, tamirle ilgili bir şey var mı?
Şimdi anlatacağım.
İşte onu diyorum yani bende mesela çivi
İçeride var.
Var.
mivi var, bir şeyler.
Dur. Repair hammer. E
Hammer'la yapacağız galiba.
nasıl olacak o iş? Mustafa ne hale getirdik? Aha. Aha tamir ediliyor işte. Tamam tamam.
Heh.
He?
Ama şey bir dakika. Mustafa oğlum. Bu lastiği bu havaya nasıl kaldırabildin lan?
<laughs>
Kanka şu arabayı bir düze çıkartalım mı? Şu arabayı bir düze çıkartalım, ondan sonra tamir mamir.
Arabanın düze çıkacak hali kaldı mı?
Dur dur ben ben hallediyorum.
<laughs>
Ben hallediyorum. Ben hallediyorum. Bir sakin olur musunuz?
Arka bağı çözün.
Salın.
Bir sakin olur musunuz?
Bağı çöz.
Otur abi şuraya.
Abi,
Arka bağ çözülü mü? Bir dakika.
çözdüm. Çek baba bu tarafa.
Tamam.
Gel bak.
P toggle exit
Bak bir dakika, önünde ağaç var ya.
Çok zor ya.
Q press clutch.
Çok kötü yere girdi. Dur çözeceğim bir saniye.
Push yapabiliyorsunuz, ittirebiliyorsunuz.
Şimdi çözeceğim. Şu vinci alayım.
Ha it, ittirsenize bir.
İttir ittir.
Aynen, halledeceğim bir saniye. Şimdi dur ben arabayı çevireceğim. Şu içeride bir tane kumanda var. Buse versene onu bana.
Ben itiyorum abi.
At aşağı. Dur bir şey itme. Kumanda var şurada. Ver şunu bana.
A- araba neyle çalışıyor
Araba yine mi bağlı?
Yok dur ben
Yok
bu arada?
bağ çekeceğim.
bağlı değil. A- Arkası
Bağladım bağladım.
Kanka R'ye bas.
havada kalmış da.
R'ye bas.
Dur. Çekeceğim şimdi arabayı. Tamam. Arabayı düzeldik mi? Al baba ileri arabayı.
Araç diye.
Tamam.
Gel gel gel. Şu yola al arabayı. Tamam. Tamam. Çek şimdi el frenini.
Arabanın çatışması hiçbir şey kalmadı.
O değil de tamam.
<laughs> Arabanın hiçbir şey kalmadı.
<laughs> Beyler arabadan daha çok.
Ha bu topladığımız topladığımız scrap'ler tamiri şey yapıyor. Yani sınırsız tamir yapamayacağım.
Ee, tamam.
Hmm.
E, çıkalım yola.
Ben kimi tutuyorum ha?
Dur.
Bak ne yaptıysanız arabanın canı manı artıyor bak.
Tamam ben tamir yapıyorum şu an.
Yeşil artıyor bak. Bir, bir şey yapıyorsunuz şu an. Basıyorsun bak arttı bak. Bak mavi şaside sıkıntı var diyor. Sarı tekerlekte lastikte bir şey var diyor. Lastik var arkada, takalım mı?
O elindeki evet lastikleri şey yapacaksın abi.
Ee, şey scrap yetmiyor şu an. Tavan kapatamıyoruz arkadaşlar. Tamam. Mustafa gidelim.
Yerden yerden loot bulacağız.
Araç bin.
O loot'u şey yapacağız, dolduracağız.
Dur dur şu vidaları sıkalım dur. Heh, şimdi gidebiliriz.
Biz ama şu an geri dönüyoruz abi. Niye böyle? Bu yol geri dönme yolu abi. Biz buraya dönmeyeceğiz ya. Mustafa şu map'i şuradan bir al baksana kardeşim.
Buse de Buse baksın. Ben şimdi şeye bakacağım. Şu yola bir bakacağım. Nereye gitmemiz gerekiyor? Map'e ben baktım az önce. Bak şimdi ben yayan geliyorum, gidiyorum, tamam mı?
Tamam, bu geldiğimiz yol zaten.
Gas station'a gitmemiz gerekiyor.
Tamam, şu yola döneceğiz. Tamam tamam buraya döneceğiz, gel. Tamam, buraya döneceğiz. Mustafa.
Geliyorum.
Ama buradan dönemezsin.
Sürecek, sürecek misin arabayı?
Sensür sensür. Tamam. Mustafa'cığım şimdi haritaya bakıyorum kardeşim. Buradan düz gittiğimizde ileride sol tarafta gas station var.
Boyu yetmiyor galiba.
Gas station'a bir gidelim. Orada biz bayağı bir scrap buluruz.
Hazır mıyız?
Aynen. Kapı kapalı mı? Aynen. Tamam. Şöyle sağa sola bakarak olun gençler dışarıya. Loot görürseniz duralım.
Hı hı.
Arabanın şase mi arızalı şu an ya? Kanka aynen.
Evet.
İleriden sollu ilerleyeceğiz de şaseyi nasıl yapacağız? Şu gas station'a bir uğrayalım. Yavaş.
Checkpoint verdi, fark ettin mi?
Tamam. El freni de çek abi.
Tamam. Gas station'a geldik.
Burada iç, içecekler var.
Yok be.
Kaset var.
Benzin varsa alın.
Kaset buldum. Dur. Aa, müzik mi çalacak acaba bu? Dur bakayım. Takacağım şunu. Radyoya. Ee, takamıyorum. Privacy.
Tak, ee, nasıl takılıyordu?
Volume, volume down, volume up.
Tam ortaya bir yere denk getirip önce E'ye basıyordun galiba.
Sen denesene. Al.
Ver bakayım.
Aha. Taktım valla.
Girdi.
Okay, now we need just start.
Konuşuyor.
Off the button. A little jungle.
Volümü açar.
Bir dinle bakayım sen bu ne diyor.
Ne diyor bu?
Sen bir dinle bakayım ne diyor onu. Ben az bir şöyle sahile indim. Bir şey var mı diye bakıyorum.
Bu ne lan?
Ne oldu?
Oğlum bu nasıl bir yapı? Abo.
Ne buldun?
Kanka şu yapıya baksana bir. Bu nasıl, bu nasıl bir kaya?
Çok uzaktasın.
Evet uzaktayım. Sesime gel. Neredeysen bilmiyorum ama.
Recep sesime gel.
Bak sanki bu taraftasın. Sesin buradan geliyormuş gibi.
Konuş bakayım.
Gel bakayım. Düz gel.
Duydum gördüm.
Aynen. Gel.
Abi basılmayalım.
Gel gel, bir şey olmaz gel.
Hmm, anladım.
Nasıl bir taş? İyi. Bak şu karşıda bir kırık köprü var.
Canım.
Gördün mü?
Evet.
Evet.
Şu...
Baya ya map'e bakarsan baya büyük.
Aynen aynen. Ne? Dön dönelim arabaya. Arabayı kaybedeceğiz şimdi. Bu arada motor arızası var ha gençler.
Başka tamir edilecek neresi var?
Şaft değil mi?
Bu arabayı nasıl kaldırıp altın şasisini tamir edeceğiz acaba?
Motor yatağın altında.
Motor evet yatağın altında kalıp bizi ara.
Aç bakayım.
Bak buraya, ha bir dakika bir dakika.
Ama bir şey yapılmıyor.
Burada bir tane şey vardı ya. Buraya bir tane oil bir şey koymuştum ben. Nerede o? Hah burada.
Aa, iskeletinde gözükmüyor.
E, arabamız full ama bu mavi ne ki acaba ya? Ben bunu anlamadım.
Boyaları falan çizilmiş ondan mı acaba?
Geziyorum da hiç göstermiyor.
Bak şu şey Buse.
Al
Hı.
Şu elimdeki, şu elimdeki şey var ya, oil.
istersen dene.
Neredesin?
Hı hı.
Bu oil'ı eline aldığında repair engine diyor.
Buradayım.
Hani motoru tamir etmek için sanki o.
Şu içeride, motor içeride bu arada şurada.
Ama e, yanına gittim,
Arkadaşlar.
Yatağın altında.
işlem yapmadı.
Arkadaşlar yanıma gelir misiniz?
Manuele bakacağım şimdi bir dakika. Şunu koyayım şuraya, manuele
Evet.
Şimdi bu defteri vereceğim ve bu defterin sayfalarına hepiniz bakacaksınız tek tek.
bakalım.
Bir dakika.
Evet o manuel işte.
At bana.
O manuelden bir daha var ya şurada. Aa almışsınız.
E, elimde şu an benim.
Heh. Onlar orada okusun, biz burada okuyalım.
Bunu göremiyorum ki ne oldu şu an.
Kanka bak.
Buga girdi.
Mevzuyu çözeceğiniz.
Oğlum anlatsana çözdüysen.
Ha tamam ya.
Yok, sizin bakmanız lazım.
Tamam tamam anladım şimdi.
Anlatılacak bir şey değil.
Aynen. Ben buna bakmıyorum.
Anlatılmaz yaşanır mı?
Zaten burada. Bak şimdi bizim şase arızamız var. Arabayı yukarı kaldıracağız. Şeyle tamir ediliyor. Bu bizde o makine yok şu anda. Onu bulacağız, onunla
Evet
Kaynak makine.
yapılıyor.
bizde yok.
Hammer e, üstteki bak yeşil bar var ya, yeşil bar.
Evet.
Kalkan resmi var. O hammer'la ta, ta yapılacak bir şey.
Hı.
Tamam, onu yaptık zaten.
E, hı hı. İki numara, tamam, iki numara şu anda kırmızı olan görünen motor oil ile yapılan bir şey.
Bir de motor arızası var.
Motoru açıp içine yağ koyuyorsunuz. Motorun yağı bitti demekmiş o.
E ama koyamıyoruz şu an.
Üç numara bak gitti.
Aa, koyuyor. Şu an koydum.
Aha, koydu.
Yaptınız. Yaptınız.
Koydum şu an. Ama oil bitti.
Ondan sonra tamam, o biter. Şimdi aracı içebil itebiliyoruz ileri geri. Ee, onun haricinde bira içersek ağır şeyleri kaldırabiliyoruz. Sigara içersek hızlı koşabiliyoruz.
Aynen o, o biliniyor artık.
Aracın üstünde depolama alanları var.
Bak sigara içmek yasakmış içeride, gidip içeceğim şimdi.
Ee, içinde de var. Tamam, onları biliyoruz zaten.
Tamam.
Communication. Onu da anladık.
Ben şu map'e map'e heh.
Tamam, gel şimdi Semih. Gel. Şunu al baba. Yayın içinde göster. Oyunu izleyenler de görsün. Aç sayfaları tek tek çevir.
Tamam. elli metreye kadar şey yapabiliyorsun diyor. Ee, ileride ha bu demirleri biliyorum ben. Bu demirleri koyup ağaç yoksa ona da bağlayabiliyorsun. Güzel.
Evet.
Next page. Bir dakika, bunun arkası var mı bir daha? Yok. Tamam. Ondan sonra
Benim elim bukta kalmış.
iki, üç, dört. Tamam. ikiyi motor oil ile temizliyorsun. Lastik arızasını matkapla, şaseyi kaynak makinesiyle. Tamam.
Aynen.
E, araba bir yere
Makine var.
Şu şeyi geri çatıya koy.
sıkışırsa F tuşuyla itebiliyorsun. Dediğin gibi bir şey içtiğinde ağır kaldırabilip sigara içtiğinde hızlı koşabiliyorsun. Yukarıda altı tane storage bölüm varmış. Attach points. İçeride de bazı noktalarda nokta şeyler var, taşıma noktaları.
Bu ne? Bu ne Buse?
Mouse'un orta yuvarlağıyla ileriye şey yapabiliyorsun, bilgi verebiliyorsun.
O havaya kaldırıyor arabayı. Şu da havaya kaldırıyor ama bu bak bu, bu nasıl yapıyor gel göstereyim ya.
Tamam. Tamam, bitti. Araba gidiyor, araba gidiyor, araba gidiyor, araba gidiyor.
Araba gidiyor.
P'ye bas, P'ye bas.
El frenini kim çekmedi?
Murat P'ye bas, Murat P'ye bas. Heh.
Murat kanka çok iğrenç bir kontrol sistemi
Bu ne
Bak
var, haberin olsun.
ya?
şimdi.
<laughs>
<laughs> Şuraya koyuyorsun. Gel bak gel. Ama dur bu zıp hoplatmadı ki bunu. Şuraya koyayım.
Hoplatma hoplatma, kırılır kırılır.
Hayır, niye hoplatıyorsunuz bu arada arabayı? Ben anlamadım ki.
Yok ben dedim ben dedim nasıl, ne işe yarıyor?
Göstermek için nasıl kullanılıyor?
Ben şu map'e bakıyorum şimdi.
Tamam yeter yeter. Ben anladım göreceğimi.
Aynen, ben de anlayacağımı anladım şu an. Abi şu an bir gas station daha var ileride.
Ya bizim şu an görevimiz eve dönmeye çalışıyoruz. Eve dönerken falan böyle kamp kurmamız gerekiyor. To do liste kamp kurun falan yazıyor.
Yok, o to do list aslında şey, bizim ilk baştaki şeyimizdi. Her şeyi yaptık, ettik filan.
Yaptığımız şey mi?
Erken kalkamadık.
Hmm. Hi.
Befriend wild animal, ha- hayvanlarla dost oluyor ama not friendly oldu o. Bence öyle anladım ben.
<laughs>
Bakıyorum orada bayağı bir Room'u nasıl geri alacağım?
El freni çektin mi?
Şimdi buradan geleceğiz. Şurada bayağı çetrefilli bir yol var. Sonra gas station'a. Ay, bir de yeşillik alandan direkt gidiliyormuş gibi gas station'a ama neyse. Tamam. Efendim, böyle ilk videomuzda biraz eğlenmeye çalıştık. Öğrenmeye çalıştık. Arabayı parçaladık, Mustafa sağ olsun. <laughs> Arabanın biraz altından üstünden geçti ama
<laughs>
Ben yapmadım.
ta en azından bak bir de arkaya gitmiş.
Yapmadım.
Sen ne yapıyorsun arkada? Ne yapıyorsun burada? Nerede Mustafa? Ha, bak arkada kaşiflik yapıyor. Hep böyle ekipte biri vardır ya, o kaşif. O Mustafa işte. Evet, selamını da verdi. Ee, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle efendim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğiniz takdirde beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Baş baş.